Tamam.
Biz farklı yere düştük.
Şimdi aynen.
Acaba aynı yere de düşebilir miydik? Bak şimdi bu da gel.
Şimdi yerde simgeler var.
Bu da kaldı kafamda.
Ha, sayılar var yerde. Kitapların üzerinde sayılar yanıyor. Ok işaretleriyle ilerliyor. Ve önümde bir tane A, B, C, D, E, bir, üç, dört, beş diye bulmaca var. Ben bunu kaydırıyorum. Elektrik gibi falan bağlanıyor.
Kanka sayılar var dedin.
Aynen, yerde sayılar var bende.
Bende de var. Burada duvarda var. Mesela ikinin karşısında A üç yazıyor.
Heh, tamam. Şimdi
Hangi rakamı söyleyeyim?
A üç. Bir de bende semboller var. Yaprak var.
Evet, onlar da
Alev var. Şimşek var.
onları da sen bana anlatacaksın.
Hı hı. Ben bunu çiziyorum. Tahta üzerinden. Atıyorum yıldırımı B'den A'ya sonra üçe götürdüm.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Bir dakika. Bende de şey var. Ulan var ya, bir dakika beynim yandı. Bende de bir tahta var, tamam mı?
Hı hı.
Bu tahtaya işte yağmurdur, ateştir, yıldırımdır koyabiliyorum. Aynı satranç tahtası gibi düşün. A bire.
Aynen, bende de aynısı var. Aynısı var.
Sen de sen ne koyabiliyorsun ona?
Ben onun üzerinden çizim yapıyorum.
Ne çiziyorsun?
Işık götürüyorum ya. Atıyorum B ikiye götürdüm şu an. Yıldırımı.
Tamam. O zaman kanka sen onu neye götür biliyor musun? B B bire yıldırım götür.
Hı. B birde zaten yıldırım.
O zaman E birde de yaprak var. Aha, sen onu yapınca bir ışık çizdi, çıktı.
Evet.
Aynen. E beşe yaprak
Evet.
gitti. Aa, yaprağı yıldırıma. Tamam. Yaprağı yaprağı şey yaptın. O zaman bir dakika. Sen o rakamlar var dediğin ne? O tahtanın içinde mi?
Var yerde onlar.
Tamam, onlara bak.
Defterler dokuz dörde gidiyor.
Na- nasıl?
on sekize gösteriyor.
Bende şöyle şöyle yazıyor.
Oklarla.
Mesela dokuz yazıyor karenin içinde, tamam mı? Bu bu A dört diyor.
Hı.
Bu dokuz ne anlama geliyor ki?
On.
A dördü anladım. Hani tahtada üzerinde çizeceğimiz bir şey. A dörde bir şey koyacağız. Ama dokuzun hangi sembolü temsil ettiğini nasıl anlayacağız?
Valla dokuz bende mesela bir dakika, nerede dokuz? dokuzu bulamadım ya. Ha, dokuz dörde gidiyor. yediye gidiyor pardon. yediymiş bu.
Tamam.
dokuz okla yediyi gösteriyor bende sadece.
Aa, B bir var mı? Yok. Tamam da B bir varmış. üç. üç ne?
üçe bakayım.
B bir.
üç ikiyi gösteriyor.
Ee, bendeki iki de mesela A üç diyor. A üç neresi? Şurası. E ben buraya ne koyacağım? Hangi sembolü koyacağımı nasıl bileceğim?
Birden başlasak. Da sembol diyorsun.
Sende sembol yok mu?
Hayır. Ben de o sadece çizdiğim şeyde yerdeki sayılar var işte.
Sembol gözükmüyor mu hiçbir yerde? Yaprak, yağmur, ateş.
Yaprak var, yıldırım var, ateş var.
Nerede onlar? Çizdiğin tahtanın üstünde diyorsun.
Aynen.
Ha. Tamam, o bende de gözüküyor. Sabit kalmış. E tamam, video bu kadar. <laughs> Çözemedik yani, yapacak bir şey. <laughs>
Sendeki o A üç B üç şeyin, şeyini söyle bakayım bana.
Ha, birden başlayalım. Tamam, doğru dedin. D iki.
D iki hangisini gösteriyor sayı olarak?
<clears throat> Nasıl?
D iki dedin ya.
Ha, D iki bir kanka. Birden başladım.
bir D iki mi?
Hayır kanka, aynen. bir yazıyor. Yan tarafında da D iki yazıyor.
Tamam. bir nerede bende?
Birincisi ateş demek. A üç diyor.
Ha, bir bende beş biri gösteriyor.
Sen de beş biri gösteriyorsa bendeki beş de C üçü gösteriyor.
Bir dakika.
Ateş. Kanka bende bir de şöyle bir şey var ha yerde. Diyor ki ateş diyor yaprağa götür diyor. Ateşi yaprağa götür. Yaprağı da yıldırıma götür. Yıldırımı suya götür. Suyu da ateşe götür diyor.
Bu bende yok.
Anladın mı? Vallahi çok uzundu.
Bende üç bende üç tane yaprak var.
Bende de var. Sen şu an ne görüyorsan ben de görüyorum. Sen çizdiğinde bende de çiziliyor. Ama ben hepsine sembolleri koyabiliyorum.
Tamam.
Bir dakika, ben sembol koyduğumda sen görebiliyor musun? Mesela ortaya yıldız attım.
Evet evet gördüm şu an hepsi yıldız oldu.
Aynen bak, kaldıracağım şimdi.
Tamam, ateşin altına yıldırım at bakayım.
Olayı anladın mı sen?
Sen yıldırım yaprağı mı dedin?
<clears throat> Yıldırımı suya.
Yıldırımı suya. Sen ateşin altına yıldırım atsana.
Yıldırımla hiç alakası yok onun. Attım ama. Çiz bakayım. Heh. Mesela ateş, tamam. Sudan ateşe götür. Oldu.
Hayır, sen bunu kaldır. Diğerlerini söyle bana.
Kanka tamam. Biz ne yapacağız ama? Burayı sanırım bütün şeyle çizeceğiz. Tamam ya, çizeceğiz işte. Anladın değil mi? Ya da bir şekil mi oluşturacağız?
Şeyi çizeceğiz. Tahtayı çizeceğiz büyük ihtimalle de.
Tamam, ben çizdireceğim onu sana.
Sen alevin altına yıldırım koysana bir. Onu şuraya koy. Bak şuraya koy yıldırımı.
Aşağıdan yukarı kadar çiziliyor şu an. Su ateşe gider. Ateş yaprağa gider. Yaprak yıldırıma gider. Yıldırım suya gider. Su ateşe gider.
O zaman sen beni yönlendireceksin herhalde.
Ha, yap.
Ve bu sayılar sayılar ne işe yarıyor? Ben çok koydum galiba ya.
Çiz. Çiz bir kanka. Sola, sol aşağıdaki yapraktan dümdüz yukarı doğru çıkacaksın.
Ne çizeyim?
Oradan ben dümdüz, öyle değil lan.
Hayır. Zaten hayır, öyle çıkamıyorsun.
Hı.
Sol aşağıdaki yapraktan bunu buraya götürdün. Bunu mu diyorsun?
Ha, ha aynen, yıldırımdan suya git.
Ama yıldırıma basınca siliniyor.
Basılı tut.
Hayır, olmuyor işte.
O zaman yapraktan üstteki suya tıkla.
Hayır. Önde yıldırım var çünkü.
O zaman ben bunları kaldırayım. Çünkü arada bu varmış gibi. Sen yıldırımdan yaprağı çizebiliyor musun? Sonra suya gidebiliyor musun?
Hayır. Birer tane oluyor.
Sonra sağındaki yaprağa gidebiliyor musun?
Hayır. Siliniyor işte.
Tamam, sen böyle dursun bakayım. Böyle dursun bir dakika. Araya bir şey attım. Tamam, bir daha çizsen. Şimdi çizebiliyor musun yaprak yaprağı?
Hayır.
Şimdi
Araya su girdi. Bu yıldırımı falan neye göre yapıyorsun?
ee, tıklayarak. Ee, ee,
Sende ne gösteriyor?
nasıl ne gösteriyor?
Şimdi ateş neye gösteriyor sende?
Ha, kanka diyor ki ateş yaprağı okla göstermiş. Ateş okla yaprağı göstermiş. Aşağıda bu tahtanın altında çember var. Çemberde semboller sembolleri gösteriyor.
Hı hı.
Hani ateş ateş diyor, yaprağı diyor.
Tamam. Tamam.
Ateşi yaprağa çiz diyor. Suyu ateşe çiz diyor galiba ha. Aha.
Hı.
Ateşi yaprağa çizdin değil mi? Yaprağı da yıldırıma çiz.
Çizemiyorum işte. Şu yerdeki sayıları kullanacağız büyük ihtimalle ya bendeki.
Tamam. Ee, kaç sayı var? birden ona kadar var değil mi?
Evet.
Bende de birden ona kadar var. O sayıların yanında ne yazıyor?
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle yapalım. Bir nerede? Biri bulayım ilk önce. Neredesin sen? Heh, biri buldum. Şimdi beş biri gösteriyor. D beş var mı sende?
D beş yok. Ama beş var. Bendeki beş de C üçü gösteriyor.
Beynim durdu.
Şimdi bu e, tekli rakamlar var ya, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hı hı.
Bunlar hangi sembolü işaret ettiğini bulmamız lazım. Diyeceğim yok. Şurada benim bir de içeri görebildiğim bir
Zort! Oh!
parmaklık var. İçeri görebiliyorum. Bir tane dünya dönüp duruyor. Hala
Şimdi mesela
imdi.
ee, sendeki değerleri söyle bakayım. A A birde bir şey gösteriyor mu sende?
E, tahtada mı yoksa kağıtlardaki mi?
Kağıtlarda.
Kağıtlarda A bir yok.
A iki,
A iki de yok. A üç var.
A üç ne?
iki.
iki. A üç, iki. iki ise üç diyor.
<laughs>
Bir dakika dur. A üç. Yerdeki sembollerin sayısı var mı?
Sayısı yok. Etrafa bakıyorum ama hiçbir şey görmüyorum. Zaten kapalı her yer.
A üçe koy bakayım. Hepsini sırayla.
Ne koyayım? İşte o sıkıntı.
Sırayla hepsini koy.
A üçe mi?
Hı hı.
Koydum. Aha, mavi yandı ilk kez.
Aynen.
Mesela yeşil koydum.
Kapattım.
Yak bakayım bir daha. Ha, mavi olacak kanka, tamam.
Yıldırım suya mı gidiyor?
Evet, yıldırım suya gidiyor. Doğru.
Tamam.
A üçe su koyacağımı nasıl anladın lan?
Şimdi sırayla koyacaktık la işte. Onu anlamadım ben. Şimdi A dörtte bir şey var mı?
Ha. <laughs> A dörtte dokuz var.
Bak şöyle, şöyle yapacağız. Ee, ben benim tahtadakileri kullanacağım, birleştireceğiz. Sen üzerine ekleyeceksin. Atıyorum yıldırım kullandım, o bitti. Altta yaprak var ya, onu kullanacağız. Ateşi kullanacağız. Yaprak yaprak kullanacağız.
Tamam.
A dörtte ne var dedin?
dokuz. E dokuz ne işine yarıyor senin?
İşime yaramıyor işte.
<laughs>
dokuz neye bağlı?
E sen A üçe koy dedin. Çünkü A dörde bağlı.
dokuz dokuz yediye bağlı. yedi ile ilgili bir şey var mı sende hiç?
Var. O da E iki. Tamam. E ikiye de ben bir şey koyayım o zaman.
Tamam.
Dene. Yapraktan yıldırıma git. Öyle de olur.
Tamam oldu. Tamam. Şimdi A beşte bir şeyin var mı?
Niye A'dan gidiyorsun?
E, Sonra B'ye geçeceğim.
Ee, yok senin orada hepsi A mı? O yüzden mi?
Hayır, A, B, C, D, E bir, iki, üç, dört, beş.
A'lar bitti kanka. B'ye geçeceğiz.
Tamam, B'ye geçelim.
B bir üç diyor.
B bir yaptık ya.
Hı?
Suydu işte. B iki,
Hayır. A bir yap.
B üç,
B bir yapmadık ki.
B bir yıldırım bendeki.
Ha doğru ya lan.
B iki var mı?
Bir dakika. B iki yok.
B üç var mı?
Var on.
on. ona bakayım.
on sende kaç?
on bende sekiz.
sekizde E bir diyor.
Tamam.
E bir yap yaprak zaten.
Ee, B üç B üç müydü?
Kanka şu ateşten
Tamam, ben, ben anladım, ben anladım mantığını. Şimdi yaprak hangisine gidiyor? Yıldırıma mı?
yap, yaprak yıldırıma gider.
Tamam. B üçe yıldırım koy.
B üçe yıldırım koydum.
Şöyle yapsak alev kurtarır.
Hayır. Alevden alevden yaprağa götüreceksin.
Olmadı. Hayır hayır.
Evet burada simge var la. Şu alevden yaprağa götür. O yıldırımdan da sağ alttaki yaprağa götür.
Bir dakika dur. Bir dakika. Ben de B yaprak yıldırıma mı gidiyordu?
Yan
Onu söyle bakayım.
Evet.
Yaprak yıldırıma gidiyordu.
Başka bir yaprağa, o yıldırımı başka yaprağa götür aşağıdaki. Olmuyor mu?
Olmadı.
Nasıl? Artık çizemiyor.
Yıldırımdan başka bir şey gidiyor mu?
Hayır hayır. Yıldırım suya gider. Jumanji'deyiz sanki.
Tamam. B dört yaptık. B beşte bir şeyim var mı?
Sen buraya çizim mi atamıyorsun?
Hayır, mavi yanmıyor. Normalde yaprak yıldırıma gidiyor ya.
Tamam. Şu e, D ikideki ateşi E birdeki yaprağa götüremiyor musun? <clears throat>
Olmuyor. Tamam, atla bunu bir. Devam edelim.
Sağ alt.
D dört tamam.
Bir dakika. Sağ, kanka bir dakika.
D beşte bir şey var mı?
Sa-
Şey, B beşte.
bir dakika ya. Sağ alttaki yaprağı götüremiyor musun?
Hı. Götüremem, o oyunun kapalı.
O zaman bu çubuk oluştu ya mesela. O çubuğun üstünden bir daha geçemiyor musun?
Ha, deneme. Geçilmiyor.
Ha tamam, onu ona göre gidelim. B dört altı gösteriyor.
B dört altı. altı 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 neredesin altı? Heh. O zaman dört altıya gidiyor.
altı mı dörde gidiyor? E beş diyor.
Hayır, dört altıya gidiyor.
Abi, ama B dört altıya gidiyordu zaten.
Bir dakika. Hayır. Şimdi sen de e, B dört şey B üçte ne gözüküyor? Kaç gözüküyor?
Ee, o on
on gözüküyor. on nerede bende? sekize gidiyor. sekizde ne var? Hangi simge?
E bir
Yani E bir. E birdeki yaprak ama hayır, tamam, yaprak yıldırıma gidiyorduk.
yaprak.
O mantıkla ilerledik. B beşte bir şey var mı?
Ee, bir dakika bakıyorum. B beş yok bende.
C bir.
Ee, C bir de yok.
iki.
üç var. C üç var.
Ne var?
beş.
beş. beş bende bire gidiyor.
O da D iki yapıyor bende. Ateşi gösterdi. Tamam.
C iki. Ateş neye gidiyor? C üçe sembol koyacağım.
Ha yaprak kanka. C üçe sembol koyacağım. Al yaprak. Yaprağı götür ateşi.
ikiye koydun, ikiye.
I'm sorry. Yaprak kanka götür. Olmadı ama.
Değiştir sembolü.
A, gitmez ki.
Bekle. Bekle.
Ha, sudan ateşe götür. Aynen. Sudan ateşe de oluyor. Ne kaldı lan geri?
O zaman yıldırım ne? Şey, yaprak ne diğerine?
Yıldırım mı? Suya gitti. Su ateşe gitti.
Yaprağın diğerine.
Kanka.
Yaprağın sağında solunda ne var? <laughs> Yıldırım diğerine.
Ne? Ne? Bir dakika. Bir dakika. Bir şey düşünüyorum. Bir dakika.
Ya biz ilk başta yıldırımı suya götürdüysek alttan devam ediyor. Bu su da ateşe ulaştı, tamam. Eksiğimiz şu an ateşin yaprağa ulaşması. Heh, bunu sormaya çalışıyordun değil mi?
Hayır. Şimdi yaprak sembolü var ya.
<laughs> Bir dakika.
Bir tanesi yıl yaprak.
Hayır, yap yaprağın ateşe ulaşması dedim. Bak buraya ateş koyayım, bunu ulaştırt onu. Yap, alttaki yaprağı.
Hayır oraya değil. Şey yıldırımın olduğu yere koyacaksın.
Buraya.
Hayır. B üçe koyacaksın.
Al, koydum. İşte bu.
Tamam.
İşte bu.
Bir tane kaldı.
Hadi gidelim. Gidelim, boş ver.
Ee, Bedla. Değil mi?
Abi bir şey olması lazım.
Yaprak kaldı sadece.
Ha harbiden. E tamam kanka, oraya da ateş koyacağım ya da şey koyacağım. Çiz bakayım. Ee, o zaman yıldırım.
Değiştir.
Bitti. Al. Hadi bakayım G G. Neye göre yaptık biz bunu?
Boş.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Ben anladım mantığını sonradan da. Biraz zor oldu. Bak neydi mantığı biliyor musun?
Hı.
Ee, tahtadan sırayla gidiyorsun. Sendeki tahta atıyorum E biri mi gösteriyor? E birdeki sayıyı bana söylüyorsun. Ben sen yerdeki sayılardan sana söylüyorum. Hangisi hangisine gittiğini sö- yapıyorsun. Anladım ben mantığını da.
Anladım anladım. Ama yine de zor ya. Bir daha yapsak yapamam.
Aynen zordu. Şimdi bende bir kapı var.
Allah!
Açılmıyor.
Kötü bir şey oldu.
Bana burası çok karanlık yazıyor.
Ha tamam, çıkabiliyorum. Hı.
Ha, mum aldım. Aa, bir yere girdim ben. Tünel gibi.
Ben de girdim.
Lağım gibi bir yere girdim.
Ben de girdim. Buluşacağız seninle herhalde.
Korkutma beni.
Kanka.
Ana.
Islak mıydı senin? Allah cezanı vermesin, sensin o. Ha tamam. Kim lan bu dedim.
Elime bir şey geldi.
Kanka sağın tarafında ben varım. Sana bakıyorum şu an.
Hayır.
Beni gördün.
Görmedim.
Kim oğlum bu o zaman?
Here to save me. I've been trapped in this hellish castle for...
Ben biriyle konuşuyorum şu an. Sen ne yapıyorsun?
Now listen, there is a way for us to escape, but I need your help.
Bende de animasyon var şu, var şu an.
E tamam, bu sensin işte.
Get it to work and retrieve the stone within. I'll explain later.
Değil mi?
Once you're done, meet me upstairs in the greenhouse.
Biz seninle mi konuşuyoruz şu an?
Good luck, friend.
E sen biriyle konuşuyorsan ben de biriyle konuşuyorum. <laughs> Birbirimiziz işte. Sen de lağıma girdin dedin. Oğlum.
Hmm. Tamam. Şimdi benim önümde kasa gibi bir şey var. Bu banka kasaları var ya. Lan ne yaptın? Bir şey mi yaptın sen?
Kanka ben bir odaya girdim. Odanın içi su dolu ve elektrikli dolu. Evet arkadaşlar, bu bölümü bir sonraki bölüme bırakalım. Bir sonraki videoya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.